Batu, geçen bölümde ne olmuştu? Hızlıca bir anlatsana.
Kara adam vardı ya.
Kara delik.
Heh, kara delik kamyon.
Zamron.
Çan çan.
Tamam, devam et, ben susuyorum.
Kara adam Zarbor sinirlendi. Sonra ağzını kocaman açtı. Bütün her şeyi yutmaya başladı. Dünyayı da yutmak istedi. Bütün herkes çıldırdı. Sokaklar karıştı. Kırtasiyeci amca ağlamaya başladı. Oyun hamuru diye bağırdı.
Oyun hamuru! <laughs>
Uydurma. Kimse oyun hamuru diye bağırmadı.
Sonra, sonra Fikri Dede Birol'u süper bir takımdan ayırdı. Ayı Dede rüyasında bir şeyler gördü. Işıklarla konuştu. Tutkal da lahmacun pistinde dans etmeye başladı.
Lahmacun pistinde dans mı?
<laughs> Evet.
Çizgili defter. <laughs>
Herkes bavulunu hazırladı mı? Hemen yola çıkacağız.
Pa pa pa! İşte bavulum hazır. Bakayım her şey kırılmış mı? Evet, kırılmış.
Kendine yakışanı giy. Tamam, bu da oldu.
Ne listesi o Zekai?
Boş sorulara cevap verme. Buna da tamam. Heh.
Tekmeni bol tuzlu istiyorsun galiba. Tuzluyorum bak.
Sakin ol şampiyon. Bu elimdeki kağıtta hayatım boyunca yapmak istediğim şeylerin bir listesi var.
Yapay zekayı aç içini bana.
Babam trafik lambası olarak çalıştığı için geceleri eve çok geç gelirdi. Yorgun olduğu için de benimle hiç ilgilenmez.
Öyle değil be adam. Kapağını aç.
He, öyle desene. Hı.
Bakalım ışık adamların verdiği işlemci işe yarayacak mı?
Uy, anam, ah, uy, ay, ya, tikim var benim, oynama.
Hmm, evet, haklılarmış. Güç noktalarının olduğu yerler harita üzerinde görünüyor.
Ee, ne bekliyoruz? Tekmelerim soğumadan hemen gidelim.
Yürüyün, Mısır'a gidiyoruz.
Patlamış mısır mı, patlamamış mı?
Hı? Kötü espri cezalandırma vuruşu.
Ah, oh, ah, süt mısır mı, mangalda mı? Ah, tamam ya, durun.
Bak duydun mu? Bunlar yine bir şey peşinde. Mısır'a gidiyorlarmış. Yürü hemen biz de yola çıkalım. Ama önce şunların saçma sapan helikopterine küçük bir ayar çekelim. Tamam, hadi hadi uzaklaşalım buradan.
Nuri bak, samanda yolculuk yapıyorum. Geleceğe gideceğim. Saman yolculuğu.
Ne? Samanda yolculuk mu? Of, bu ne pis bir espriymiş.
Geldik mi?
Hayır.
Şimdi geldik mi?
Hayır.
Geldik mi?
Birce.
Tamam tamam kızma. Ama şuna cevap ver. Geldik mi?
Bakayım listemde ne varmış. İşini sevmiyorsan istifa et. Hmm. Ayı dede ben istifa ediyorum. Aa! İstifam reddedildi.
Geldik mi?
Hayır. Evet geldik.
Harbici mi?
Ha? Pervane teklemeye başladı.
Bakayım sırada ne varmış. Hmm. Hayır demeyi öğren. Hayır, hayır, hayır.
Of, karnım guruldamaya başladı. Zekai, bana içeriden bisküvi getirir misin?
Hayır.
Ne demek hayır? Senin aklın başında mı?
Hayır.
Zekai, senin hiç zekan yok mu?
Hayır.
Bırakın goy goyu. Pervane bozuldu. Zekai çabuk dışarı çık ve pervaneye bak.
Hayır.
Zekai listenin sırası değil.
Hayır.
Zekai, bence şansını zorlama.
Hayır.
Şimdi ben sana...
Hayırdır? Hayırdır inşallah.
Hayır hayır. Hayrına pataklayacağım seni.
Anne!
Hı? Pervane kilitlendi. Düşüyoruz.
Hı?
O zaman sizleri çok öpüyorum canlarım. Mua! Hı! Ee! Bakayım. Paraşütle atlama yap. Oo, bunu da aradan çıkardık. <laughs>
Bittin sen Zekai.
Sıkı tutun.
Tur rehberinizi ekstra baharatlı ister miydiniz?
Ay.
Bu bap bap bibap bap bili bili bap. Aa, benden önce inmişsiniz. <laughs>
Kalk dede kalk. Dinleme sen bunu.
Neyse tamir ederiz.
Boş ver, tamir olur.
Bir üzerine deve düşmediği kaldı. Anam deve de düştü. <laughs>
Fara Fara! Oğlum nereden düştün sen buraya? Gel bakayım. Abicim ne güzel düştünüz. Tur rehberi lazım mı?
Ee, biz aslında bir yeri arıyoruz. Belli bir koordinatı. O koordinat da tam olarak bu Sphinx'i gösteriyor.
Tam adamına geldiniz abicim. Bütün Afrika'nın en ünlü tur rehberi Kamil hizmetinize amadedir. Buyurun, önden buyurun.
Şşt, deve kardeş, develikten iyi kazanıyor musun? Ben robotluğu bırakmayı düşünüyorum da. Bir deveyle muhabbet et. Bunu da yaptık. Oh!
Bütün dünya çıldırmış vaziyette. Siz ne arıyorsunuz burada?
Dünyayı kurtaracak bir şeyi.
O yüzden bize en gizli, en alengirli odayı göster hemen.
Oo, Alengir benim göbek adım. Beni takip edin.
Listede sırada ne var? Gözlerini kapa ve kendini dinle. Kapıyorum. Hmm, dinliyorum.
Dikkat etsene. Hı?
Oh! Eh! Kafanı boşalt. E bu da tamam herhalde. <laughs> Pardon, kafama basmazsanız sevinirim.
Madem buradaki en gizli odayı arıyorsunuz, herkes elini ortada birleştirsin.
Hmm.
Gizli oda açılma sözünü söylüyorum o zaman. Gizele odala, açıla saçıla.
Harika bir sözmüş gerçekten de.
Ee, hiçbir şey olmuyor.
Ana, yanlış lafımı söyledim yoksa?
Yoksa doğrusunu mu? <laughs> Şimdi bu korkunçlu odalardan çıksınlar da görelim. <laughs>
Ay. O ne? Hazine odasına düştüm. Oley! Tam da listeme göre bir şey. Altın dolu havuzda ördek gibi yüz. <laughs> Hop! <laughs> Oh! Ağzımla da püskürteyim. <laughs> Hey yavrum hey!
Hı? O neydi? Ayılar, ayılar hiçbir şeyden korkmaz, tamam mı? Tamam! Ay! Ayı gücü!
Tekmemi süperini doldurup bir daha deneyeceğim. Hı? Hı? Böcükler! Ay çok korkarım böcüklerden. Şimdi bayılacağım korkudan.
He, siz de bu sözlere hiç inanmadınız değil mi?
Tabii ki de dalga geçiyorum. <laughs> Pa! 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 Aa, ne oluyor? Tekmelerim boşa gidiyor. Kimse tekmemi israf edemez. Ha! Ha! Ha!
Dünyayı kurtaracağız, bir de sizinle mi uğraşacağız? Hı? Hoppala! Ne oldu şimdi?
Oo! Biraz da robotlama yüzeyim. Vici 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 hey! <laughs> Hoppa! Köye kurt inmiş a dostlar.
Sen de kimsin zavallı? Buraya neden geldin?
Abicim benlik bir şey yok. Bizim arkadaşlar dünyayı dünyayı kurtaracağız dediler. Ben de ondan geldim.
Demek öyle.
Ana!
O ne?
Oh, anam eli!
Demek dünyayı kurtarmak istiyorsunuz.
Evet, buna karşı gel de görelim.
Hocam ben hiç karışmayayım. Size iyi dövüşmeceler.
Gel buraya.
Bizler kadim ışıkların hizmetkarlarıyız. Bu gücü elde etmek isteyen bir sürü kötü insan var. Sizin niyetinize inandım. Dolayısıyla bu güç sizindir.
Sen, sen kötü değilsin yani.
Hayır, ben gücün koruyucusuyum. Görevimi tamamladım. Artık güç doğru ellerde. Yolunuz bir, umudunuz sonsuz olsun.
Hadi bakalım.
Vay vay vay, şuna bakar mısınız? Bunu yapan animatör kör oldu ya.
Abi bu ne böyle?
Vay efendim, vay vay vay. Bak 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 bak. Pii, ya bu nedir bu be? Uuu şapi. Heh, aşırı reaksiyon göster. Bu da tamam.
Birinci gücü aktif ettik. Şimdi nereye gidiyoruz Zekai?
Biraz aşağı aşağı.
Ne?
Davay davay.
Ya söylesene Zekai.
Zıpçıkka, brıçıkka.
Yahu helikopter patladı. Nereye gidiyorsunuz?
Anlamıyorum ki neresi olduğunu. Zekai gel buraya.
Hı? Çıkışı da bulamıyorum. Odalar karıştı. Hı? Ana!
Deve izledik, tepemize bindiler. <laughs>